Önce Galatasaray'a dava açmak, ardından da Galatasaray'ın seçimine tedbir kararı kondurmak, daha sonra da seçimin ertelenmesine neden olmak. Bunları yapan kişi Galatasaray'ın bir genel kurulu üyesi. Amaç Galatasaray'da başkanlık hayalim var diyen bir üye. Ve bu kişi Galatasaray'ın genel kurulu üyesi Sayın Fırat Develioğlu Galatasaray'ı dava etmişti ve davada haklı çıkmış, davayı kazanmıştı. Galatasaray'ın seçimine tedbir kararı kondurulmuş. Daha sonra bu tedbir kararı kaldırılmış. Daha sonra da yine Fırat Develioğlu yüksek mahkemeye davayı taşıyarak seçimin ertelenmesine ve tedbir kararının konulmasına tekrardan sebebiyet vermişti. İşte o üye, Galatasaray'ın genel kurulu üyesi bugün yaptığı açıklamada ben Galatasaray'ın başkan adayıyım, seçimde ben de aday olacağım, ben de varım diyen bir başkan adayı daha oldu artık. Fırat Develioğlu Galatasaray'a ve Galatasaraylılara son dönemlerde yaşayıp yaşayabileceği en büyük macerayı, kaos ortamını çok iyi bir şekilde zeminini hazırlayıp Galatasaraylıların yeniden bir başkan seçelim derken Burak Elmas'tan sıkılmış bir Galatasaray taraftarı, Sayın Burak Elmas'ın hatalarını istemeyen ve Burak Elmas'la devam etmeyen, devam etmek istemeyen Galatasaray'ın genel kurul üyeleri ibrasızlık kararı çıkartmış. Buna rağmen Fırat Develioğlu buna razı gelmeyip üyeleri Galatasaray'a dava edip seçimin ertelenmesine sebebiyet vermiştir. Ve o kişi bugün yaptığı açıklamayla ben de varım, ben de adayım. Galatasaray'da on bir Haziran'da yapılması planlanan, planlanan diyorum. Çünkü artık seçim on bir Haziran'da, soru işareti koyuyorum yanında. Çünkü biliyorsunuz Galatasaray'da seçim tarihi hiçbir zaman netleşmiyor bu sene gördüğümüz gibi ve bunları bize yaşatan da Sayın Fırat Develioğlu. Peki Sayın Fırat Develioğlu'nun arkasında kim var bilmiyoruz. Acaba mevcut yönetim, yani Sayın Burak Elmas yönetimi var mı yok mu? Bunu Fırat Develioğlu'nun listesi açıklandığı zaman göreceğiz. Bakalım gerçekten de ortak üye var mı? Ya da Burak Elmas aday, aday olacak mı? Ben sizlere geçen hafta yaptığım videoda Sayın Burak Elmas ya aday olacak ya da dolaylı bir şekilde başka bir adayı destekleyecek demiştim. Ya Fırat Develioğlu'nu destekleyecek ya da yeni bir aday ya da kendisi aday olabilir. Bunu zamanla göreceğiz sevgili arkadaşlar. Tabii ben bunlardan bahsederken de siz beni izlerken sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Haber bin dokuz yüz beş otuz beş bin beş yüz takipçiye ulaştı. Her geçen günde hızlı bir şekilde artıyor. Sizden tek bir ricam var. Ücretsiz bir şekilde hemen altta bulunan abone ol tuşuna tıklamanız ve bir de videomuzu beğenmeniz, başka bir şey istemiyoruz. Ha dilerseniz eğer katıl butonumuz aktif. Katıl butonumuzdan da destek olursanız bizleri mutlu edersiniz. Katıl üyemize de bekliyoruz. Peki nasıl aday olabilir Sayın Fırat Develioğlu? Artık Galatasaray'ın ki yaptığı açıklamayla, ama bunun altını doldurmak için Öncelikle yüz tane imza toplamanız ve yönetimde kırk dokuz kişinin de imzası olması lazım. Yani seçime gidiyorsanız yüz imza lazım. kırk dokuzda seçime girmek için ekip lazım. Toplayabilecek mi? Demek ki toplayabiliyor ki Galatasaray'ın seçiminin bu kadar bu denli ertelenmesine sebebiyet vermişse. Bakalım görüp göreceğiz. Peki diğer aday, adaylar kimdi? Metin Bey ve Eşref Bey vardı. Dördüncü bir aday çıkar mı? Burak Elmas olabilir veya dolaylı olarak desteklediği bir kişi olabilir. Bunu da söyleyelim sevgili renktaşlar. Geçiyoruz bir diğer konuya. Galatasaray'ın bir teknik direktörü var. Kim? Guardiola'nın Barça'da ve Manchester City'de görev almış Pep Guardiola'nın yardımcısı Sayın Domenec Torrent. Neden bu kadar övüyorum? Çünkü bir insan geldiği yerin C V'sini kullanır. Guardiola'nın yardımcısıyım dediğiniz zaman kulağa çok hoş geliyor. Ben Pep Guardiola'nın yardımcısıyım. Ben Galatasaray'da kaldığım sürece Galatasaray'a Barcelona taktiğini uygulayacağım demişti. Bu yüzden de C V'si sağlam bir teknik direktör. Aslında C V'si sağlam bir yardımcı teknik direktör desek daha doğru olur. Şimdi Domenec Torrent Galatasaray'ın başına geldiğinden bu yana on beş maçta yedi tane mağlubiyet almış. Gerisini saymıyorum. altı galibiyet, iki beraberliği falan varmış galiba. Mağlubiyet sayısı yedi. yüzde elli mağlubiyet almışsın. Bu saatten sonra çok fazla konuşmaya gerek yok. Fakat benim zoruma giden şey şu. Dün Sivasspor maçından sonra yaptığı bir açıklama var ki diyor ki Galatasaray bomboştu ben geldiğimde. Bomboştu. Hiçbir şey yoktu diyor Galatasaray. Ne analiz kağıtları ne bilgisayar vardı. Hiçbir şey yoktu diyor. Bak koskoca Galatasaray camiasından bahsediyorum. Hiçbir şey yok. Bilgisayar yok. Ama ben küçük bir Haber bin dokuz yüz beş kanalına sahip olan Erdal Bozkurt'un bir bilgisayarı var. Bir laptopu var. Ama Galatasaray'da bu yok. Ya Domenec Torrent, sen Galatasaray'ı bu kadar küçümseyemezsin. Peki sen Burak Elmas ne yapıyor peki? Ha dur bakalım dur, daha Torrent'ten bahsedeceğimiz şeyler daha var. Ne diyor bir de? Galatasaray, bak cümlesini direkt aldım. Galatasaray'ın yirmi yıl öncesini unutsun gitsin. Biz bu kulübü boşalttık. Kusura bakma. Türkiye'ye ilk ve tek UEFA kupasını, ilk ve tek Süper Kupayı ve tarihinde ilk defa bir Milenyum Kupası, hatta dünyada tek kupaya sahip olan Milenyum Kupası'nı ben unutmam. Unutana da Galatasaraylı demem. Yeni nesil unutabilir veya bilmiyor olabilir. Öyle söyleyelim. Yeni nesil bilmeyebilir. Çünkü yaşı yetmeyebilir yeni neslin. Ama Galatasaraylıyım diyen bir kişinin de bir Süper Kupası'nın olduğunu, bir UEFA Kupası'nın olduğunu unutmaz. Ayrıca dünyada tek bir takımda olan Milenyum Kupası Galatasaray'ın müzesinde duruyor şu an. Bunu biz unutmayız. Sen unutabilirsin Torrent ya da bunu silmeye çalışabilirsin ama biz bunu unutmayız. Bunu söyleyebilirim. Torrent'in yaptığı bu açıklama yönetiminde zoruna gitmiş gibi gözükse de yönetim şu an sessizliğini koruyor ama bayramdan sonra, yani bu hafta içi bayramdan hemen sonra Domenec Torrent'le masaya oturulacak sonunda diyorum. Yani on beş maçta yedi mağlubiyet almış ve her maç sonrası medya mensuplarını suçlayıp, futbolcuları suçlayıp, teknik direktör Fatih Terim'i suçlayıp, işte bu kadroyu kuranları suçlayıp, kadroyu kuranlar başkan da var kadronun içerisinde. Sadece Fatih Terim yok. Bunları sürekli suçlayıp ben hatalıyım, ben suçluyum, ben yanlış taktikle, yanlış on birle çıktım demeyip sürekli sürekli birilerini suçlaması açıkçası bizleri rahatsız etmiş gibi gözüküyor ve Başkan Burak Elmas da bundan rahatsız gibi gözüküyor ve bu hafta içi Torrent'le masaya oturulacak, menajeriyle de bir görüşme yapılması bekleniyor ve Torrent'le yollar ayrılabilir. Yüksek bir ihtimalle ayrılacak gibi gözüküyor. Çünkü Başkan Burak Elmas yapılan bu açıklamadan rahatsız ve Torrent'i gönderip bir nevi de olsa Galatasaray taraftarının gözüne girmek istiyor. Peki gönderebilir misin? Gönderebilir misin? Gönderemez misin? Bu önemli. Şimdi Torrent diyor ki, bak açıklamasını bir daha okuyorum. Domenec Torrent aynen şunu söylüyor. Benim Galatasaray'da bir kontratım var. Önümüzdeki yılda devam ediyor ve buna saygı duyulması gerektiğini söylüyor. Yani diyor ki başkan diyor, bak seni diyor alttan alttan diyor tehdit ediyorum diyor. Beni gönderemezsin diyor. Ha ne bekliyor Başkan Burak Elmas? Bir Mancini tavrı. Ben tazminat istemiyorum. Evet gidebilirim ama Torrent bunu yapmayacak gibi gözüküyor. Sanki Torrent bana haksızlık yapıldı. Her maç sonrası biz iyi oynadık, biz toparladık, iyi gidiyoruz diyen bir Domenec Torrent var. Ama bu Başkan Burak Elmas kendini de affettirmek istiyor ve kalan maçlarda, kalan üç maçta belki, belki iki maç olabilir. Ayrılık süreci Başakşehir maçından önce de olabilir, sonra da olabilir. Torrent'ten sonra kalan iki veya üç maçta Hakan Balta'nın takımın başında olması bekleniyor. Doğru bir isim mi? Tabii ki doğru bir isim. Şu saatten sonra kim gelecek? Sezon sonu yeni bir planlama yapılabilir. Okan Buruk sanki önümüzdeki yılda Galatasaray'ın başında olacakmış gibi gözüküyor. Ama şu aşamadan Okan Buruk için de Metin Bey kazanırsa olur. Kazanmasa da çok e, mümkün değil gibi gözüküyor. Bir diğer detay da şu. Ozan Kabak'ın da biliyorsunuz Galatasaraylı olduğu için Beşiktaş'ın da teklifi reddettiği konuşuluyor sevgili dostlar. Peki sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Benden bu kadar. Yine bilgi aldıkça, yeni güncel bilgiler aldıkça karşınızda olmaya devam edeceğim. Ama like atmayı ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Bizleri paylaşmayı da unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.